Herkese merhabalar.
Hepiniz merhaba arkadaşlar.
Yine biz geldik. İyi akşamlar diliyoruz. Evet, Adoş'un isteği üzerine şu an çok tatlı bir oyun yapacakmışız. Ne olduğunu ben de tam bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Ne yapıyoruz Adacığım?
Adacığım ne yapıyoruz?
Kiro geldi. Aç kapıyı. Evet, kedimiz geldi şimdi. <laughs> Gel Kiro. Gel, üşüdün mü? Gel anneciğim.
Şurayı tanıyanlar da var.
Kiro'yu tanıyanlar gelmiyor. Tamam, gel otur.
Gelmiyor, gelmiyor.
Gel anneciğim, gel sonra.
Şimdi oyunumuzu ben anlatayım o zaman Ada.
Tamam, sen anlat Ahmet. Ben de tam hakim değilim konuya.
Şimdi zarı atıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Küçük atan oyunu kaybediyor ve o kaybedenin gözlerini bağlıyoruz.
Tamam. Oba.
Evet, gözleri bağlı bir şekilde resim yapıyor.
Vallahi.
Diğeri de gözleri açık resim yapıyor.
Yok ya. Bayağı adilmiş yani gerçekten.
Evet. Hadi şimdi.
3 kere atma şansım.
Ya bir defa yeter canım.
Yok, bir defa, bir defa, bir defa.
Bir kere de anladım onu.
Ada, toplamaları sen yapacaksın.
Ne?
Toplama mı?
Toplamaları sen yapacaksın.
Zar.
İki zarı, evet. İki zarı birden at, evet.
İki zar mı atalım? Ver onu bana. İki. Bir kişi iki zar atacak. Tek tek değil aşkım. Heh.
Hadi bakalım. <laughs> Yere düştü tekrar.
İnanılır gibi değil. 3, 1.
Tekrar atacak, yere düştü, olmaz.
Evet. Adacığım şöyle yap. Şuraya doğru at anne.
Şuraya doğru at Ada.
Tamam.
Işığın altına doğru.
6, 2 daha.
2, 6. 6, 2 daha. Kaç?
8.
Evet.
8. Bakalım. Bence Ada kazanacak. 5, 5, 10. Annen kazandı Ada. <laughs> Hadi tamam, hadi gözlerini
Oyunu seni yapacak şey yok.
3 şans.
bağladı.
3 şans.
Hayır hayır, oyun bozanlık yapma.
Hayır.
O zaman annen gözlerini bağlasın. Yani böyle oyun olmaz ki yani.
Yani peşin peşin yapalım o zaman.
3 şans.
Kaç?
Bana yapacaksan.
3 şans.
3 şans, tamam hadi.
Tamam hadi peki. Bir kere daha.
Bu sonra ama başka değiştirmeyeceğiz.
Bir kere daha.
3 şans.
Tamam at. Ama yavaş at da dışarı çıkmasın.
Bu sokakta kuşlar etsin. Oo.
6 6.
Dev attı.
<laughs> Evet dur şimdi. 8'di. 12 daha yaptı. 20 oldu. Sen 10'sun.
19.
19. 20'ye 19. Hadi bir tane daha at hadi.
Allah.
20'ye 19.
Ay Ada şunu oturtma çocuğum.
Hadi çocuğum bir tekrar at.
Bir daha.
Yere düşme yok. Yavaş at.
Oo.
20 idi.
24.
24 Ada çok şansını kaybetti.
19'um ben.
19'du. <laughs>
Oha.
Aa, 22. <laughs>
Hayattaki şansım.
Evet.
Ver beni.
İşte Nazlı muhteşem bir atış yaptı.
Ver örtüyü. Hep böyle yaparım zaten.
<laughs>
Hayatta çok şanslıyımdır.
Tamam.
Başlıyorum.
Gözleri kapatıyoruz.
Demirden korksak trene binmeyiz bey.
Şimdi de tüm kalemleri kullanıyoruz mu yoksa nasıl yapacağız?
Gözlerimiz kapalı Tane seçiyorum.
Ada bana yardım edeceksin.
3 kalemle yapıyoruz.
Gözlerinizi
Ben şu an hiçbir şey görmüyorum.
Tamam. Şimdi 3 tane kalem seçeceksin Nazlı.
Kalemlerim burada. Kağıdım burada. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Bir de bunu seçtim.
Evet. Sıra sende Ada. Gözlerini kapatarak.
Bunu seçtim.
Ada asla hile yapmaz. O yüzden gözlerini açmaz.
Bunu seçtim.
Evet.
Adanın gözleri kapalı mı?
Yok, seçerken kapalı, sonra açıyor.
Ha öyle mi?
Tamam, hadi bakalım. Başlıyoruz.
Aa, hiçbir şey göremiyorum şu an.
Bu kalemleri alıyoruz. Ben sana biraz yardım edeyim aşkım. Şimdi kalemler.
Hayır, yardım etmek yok.
Hayır, kalemleri açmak için.
Ha.
Bunu açtım. Hı hı. Bunu da açtım.
Allah razı olsun.
Buraya koyuyor. Görüyorsunuz.
Kalem açanların çok olsun aşkım.
Hayat müşterektir.
Tabii ki. Şimdi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bunu da açtım oraya.
Nerede?
Bir kalp yapıyoruz.
Kalp mi? Beraber aynı şey mi yapıyoruz?
Evet.
Hayır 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 hayır. İstediğini yap, istediğini yap.
Ha, istedim.
İstediğini yap. Arkasını çevir kağıdın. İsteyen manzara yapar Ada. İsteyen kalp yapar. İsteyen istediğini yapar.
Çocukluğuma iniyorum. Aşkım ben böyle hiçbir şey yapamam.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, ben de en güzel iş benimki.
Yapacağım anne.
Çayım burada. Oh, mis gibi.
Adaletin ne bu dünya be?
Çayımı içiyorum.
Ey yarabbim ey.
<laughs> Oh, mis gibi çayım.
Video çekiyor, bizi izliyor.
Bari bulut yapayım.
Ay, bu işin en keyifli yanı video çekmesi. Oy.
Oha anne, ne kadar güzel.
Ay, ne kadar kibarsın sen adacığım. <laughs> Evet.
Çok güzel.
Ay, hadi hadi Ada. Sen çok yavaşsın. <laughs>
Bak, bir tane kalemimiz kullanmazsak hile olur.
Nazlı çok hızlı gitti ama. <laughs>
Bir tane bile.
Evet, tüm kalemleri kullanmamız gerekiyor ama ben burada biraz <laughs>
Ben şu an ne kullandığımı bilmiyorum. Çatal bile kullanıyor olabilirim yani. Çatal bıçak bile kullanıyor olabilirim. Hiç fikrim yok.
şu an bir kalem daha buldun. Onu kullanmışsın daha önce. Şu anda en son aldığın ilk defa kullanacaksın.
Ha ha. İlk defa.
Evet. Ada, sen çok yavaş gidiyorsun.
Hayır. Eğer ben bitirmediysem onunki de bitmeyecek.
Ne yaptım hiç?
Ben bir garip. <laughs>
Çok şanslıyım. Bu videonun ikincisi de geldi. Değil mi anne?
Evet.
Ha, aynen aynen.
<laughs> Annen uzaylara gitti kızım. <laughs>
Müthiş eğlenceli yalnız şu an var ya. Direkt sadece hayal ediyorum şu an.
Annen uçuyor kızım şu an.
<laughs> Anneme kıyamam ben. Rengi
Annen şu an tüm masayı çiziyor kızım.
Artık şey bozulacak.
<laughs>
Yok ya, kağıdın dışına çıkmıyor.
Adama bak, sen çok yavaşsın.
Ama benim ne çizdiğime bakın, çok güzel.
Evet, tek renkte gitmeyeceksin ama değil mi?
Evet.
Renk demişken değiştireyim bari.
Uçan
Oh ne seninki çok
Uçan da kuşlara malum olsun.
kuşlar, yeşil tatlı bir bahar, şen sevdalılar vardı.
Şarkılarla.
Ne yaptım ki? Hiç fikrim yok şu an.
<laughs> Unuttu gitti şu an her şeyi.
Hiç yani çocukluğuma indim.
<laughs>
Yani onu resmetmeye çalıştım. O günkü resimleri artık ezbere bildiğim ama yani hiçbir şekilde kağıda döktüğümü düşünmüyorum. Sadece beynime döktüm zannımca. Ada bitirdin mi anneciğim? Mesela şöyle çiçek falan yapayım.
Benimki bitirmek üzere.
Ay Ada seninki de çok güzel oldu ama.
Mesela 62 yapsam şöyle.
Ay ne kadar güzel çiziyorsun.
Tavşan yapabilir miyim acaba? Hadi yapamadım.
Yapamadı annem.
Şuraya imzamı atayım olsun bitsin ya. Gerçekten o kadar merak ediyorum ki çatlayacağım. Mesela şuraya da martılar yapayım.
Şimdi ben sana biraz az kullandığın kalem vereceğim.
Bak.
Çünkü diğerlerini çok kullandın.
Boş yerim kaldı mı ya? Şuraya bir ev daha yapayım.
Var var. <laughs>
Şuraya bir çocuk daha yapayım. Çocuğun boyu evlayla değil mi? Muhteşem bir oran orantı. Muazzam.
<laughs>
Gayet iyi gidiyorsun aşkım. Hiç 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 merak etme.
Boya ya.
Hiç merak etme hiç.
<laughs>
Benim de dalga geçiyorlar gibi bir vibe alıyorum ama
En güzel resmi sen yapıyorsun. En güzel resmi sen yapıyorsun.
kesinlikle hiç şüphem yok.
Anne gerçekten değil mi baba?
Evet evet evet
Çok
Aa, gözlerim acımaya başladı.
kesinlikle.
güzel.
Tamam atsın mı artık Ada? Annem bitirdim diyor.
Ben bitirdim, daha ne yapacağım konusunda hiç fikrim yok çünkü. Bütün hayal gücümü kullandım.
Bitti.
Seninki de bitti mi Ada?
Bitti.
Hadi o zaman gözlerimizi açıyoruz ve
1, 2.
Sen bunları kullandın. Ben de bunları.
<laughs> muhteşem.
Güzel yap. Oha, bu kadar iyi beklemiyordum.
<laughs> Evet.
Ben de böyle yaptım.
Çocukluğunu yansıtmışsın.
Yalnız gerçekten güzel olmuş bu da Adana'nınki.
Adanınki tabii ki muhteşem.
Ice White Shop.
Muhteşem Ada. Ada niye şaşı yaptın kediyi?
Benim kör gözlü olduğum için biraz eşitlik olsun diye.
<laughs> Şöyle yap bakayım Ada, parmağıma bak bakayım, parmağıma bak. Böyle yapmışsın işte kediye. <laughs> Şaşı yapmışsın.
Seçemek. Evet.
Sen bu renkleri kullandın.
Kim arkadaşlar?
Kim kazandı söyleyin.
Evet arkadaşlar. Yorumları artık bekliyoruz. Ada hiç yorum gelmiyor.
Kör gözümle bunu yaptım.
Hiç yorum gelmiyor. Artık yorumlara yazsınlar.
Kör gözümle.
Nazlı mı kazandı, Ada mı kazandı?
Bence kör göze maşallah gayet iyi.
Gayet iyi.
Bulutlarım çok güzel olmuş.
Ada kediyi rahat bırak.
Bulutlarıma bayıldım.
Yine diyor ki bence Ada kazandı.
Kız çiz.
Ada, Ada,
Çocuk.
Kızım,
Ada, Ada,
Yazık yazık be yazık.
şu kedinin çektiği
Ada.
<laughs>
ızdırap. Anne. Tamam.
O zaman beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Tamam.
Bu
Hoşçakalın.
Ada beğeni iste.
sırada kazandı diyor.
Haydi haydi. Tamam, şimdi üçünüzün fotoğrafını çekeceğim. Ada bir beğeni ve yorum iste. Ada beğeni takip iste.
Bay bay. Kırın şu zili artık.
Ya Ada kırın kırın.
Kırın. Kırın kırın.
<laughs> Kimse bir şey kırmıyor ama ne olsun.
Evet, abone de olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz.
<laughs>
Çünkü Ada çok istiyor.
Evet yoksa deliriyorum.
Çok mutlu oluyor. Aynen,
Evet, çayımı dökecek neredeyse. <laughs> Bye bye.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye bye.